<laughs> Hey Allah'ım. Hey Allah'ım. Bir saat sonra tekrar arayacağım. Uygun ol.
Hayda. Işık var arkadaş, görmüyor musun Allah aşkına ya? Babacığım ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Sen de aniden durma o zaman kardeşim. Allah Allah.
Lan ne alakası var aniden durma? Işık var görmüyor musun? Yeşil geç kırmızı dur, sen bunları bilmiyor musun?
Konuşma fazla. Bir şey yok tamam. Halledilir Allah Allah.
Lan ne senle olmayacak bir şey yok. Bak bana öyle ağzını yaya konuşma.
Sen şu elini indir bakayım.
Lan sen şu elini bir indir de bak benim canımı sıkma ha.
Niye durduk lan? Celasun nerede?
Arabaya çarptılar abi. Herif Celasun'a ukalalık yapıyor.
Vedat bunları al, sakın bana verme tamam?
Tamam abi.
Sen bekle burada.
İndirsen de.
Celasun! Sen sol açığa geç.
Anlamadım abi.
Çekil oğlum, çekil.
Tövbe tövbe. Şaka mısınız lan siz?
Evet sayın seyirciler, Maaş Saadettin'in de kaşatısıyla başlıyor.
Ne artistlik yapıyorsun lan sen?
Karışma. Sen karışma.
Artistlik yapıyorsun lan! Ne artistlik yapıyorsun lan? Kasım nerede? Ha? Kasım nerede? Kasım nerede?
Yok yok, gel gel. Bak. Ve vurdu, gol oldu. Ver bakalım elini. Al. Islan. Nasıl şemsiyeli.